Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Kul ey Habibim, in kana âbâukum ve ebnâukum ve ihvânukum ve ezvâcukum ve aşiretukum ve emvâlun iqtaraftumuhâ ve ticaretun tahşavne kesâdeha ve mesâkinu tardavneha ahabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi feterabbasu hatta ye'tiyallahu bi emrih. Allahu Ekber. De ki eğer sizin babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz ve kazanmış olduğunuz mal, mülk, mallarınız, kesada uğramaktan korktuğunuz ticaretiniz, işyerleriniz, mekanlarınız ve razı olduğunuz evler, oturmasından hoşlandığınız yatlarınız, katlarınız, yazlıklarınız, meskenleriniz yani bunlar hepsi Allahu Teala'dan, Resulünden aleyhissalatü vesselam, Allahu Teala'nın yolunda cihattan daha sevimliyse o zaman bekleyin. Allahu Teala'nın azabını, gazabını, belasını bekleyin diyor. Belanızı bekleyin. Bu bela bazen bu dünyada da gelmeyebilir. Ahirette de bu olabilir. Çok daha şiddetli olması için. Bazen burada uyansın diye şefkat tokatı da olabilir. Bazen burada olmaz, ahirette. O zaman bekleyin diyor. Estaizu billah. اَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ ف۪ي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. Sadakallahu azim. Yahu diyor, bunlar görmüyorlar mı? Akletmiyorlar mı? Düşünmüyorlar mı? Her yıl bir iki defa Allah'ın gazabına uğruyorlar ya, bir imtihan ediliyorlar. Ya yağmursuzluktan, ya bir deprem, ya yel, ya sel, ya bir korona hastalığı, ya kene hastalığı, ya domuz gribi, ya kuş gribi. Her sene diyor bir iki bela ile, musibet ile imtihan ediliyorlar. Hala diyor uyanmıyorlar. Hala akıllarını başlarına toplamıyorlar ya. Ve diyor tövbe etmiyorlar ve de ibret almıyorlar. Eğer diyor bu sizin dünyada bütün varlıklarınız, bak dünyada sayabildiğin her şey, baban, anan, çoluk, çocuk, malınız, ticaretiniz, evleriniz, meskenleriniz, bağlarınız, bahçeleriniz, dünyada ne varsa hepsini koy diyor kenara. Eğer bunlar Allah'tan, Resulullah'tan ve onların yolunda cihattan daha sevimliyse diyor, o zaman Allah'ın azabını, gazabını, belasını bekle diyor. Tehdide bakın. Şimdi arkadaşlar Müslümanlara herkese eline bir liste verseler, yapın bakalım planlarınızı, önceliklerinizi bir liste yapın. Bu dünyada ne yapmak istiyorsunuz? Programınız nedir? Planlarınız nedir? İstekleriniz, arzularınız nedir?
Yazın deseniz herhalde en başta herkes işte yat istiyorum, kat istiyorum, son model araba istiyorum, bağ istiyorum, bahçe istiyorum, makam istiyorum, mevki istiyorum. Herhalde en son namaz, niyaz, Allah'ın yolunda hizmet, ilim, irfan herhalde listenin en altında olursa işte o zaman bu ayete yapıldığı tehdit aynen ona da geçerlidir. Esas listenin en başında Allah ve Resulü ve onun yanında cihat diyecek. Şimdi kaç tane Müslüman böyle çıkar? Çoğu öyle değil. Önce yatım katım olsun, arabam olsun. Yok maalesef. Bunlar gerçek manada iman etmiş değiller bunlar. Müslüman olsa böyle olmaz. Müslüman Allah'tan başka hiç kimseden korkmaz. Tedbir alabilir, tedbir alabilir ama korkmaz. Yani bütün tarih boyunca bu gözlerimizle gördüğümüz bu sahneleri insanlara anlatılmış olsaydı inanın inanmazlardı böyle bir şey olacağını. Ve hatta belki birkaç sene sonra unutulacak, belki filmleri kalacak. Bizden sonra gelen nesillere eğer kıyamet kopmazsa tabii, gelen nesillere gösterseler yok ya olmaz öyle bir şey. İnanmayacaklar. İnanmayacaklar. Öyle bir şey olur mu ya? Çoluk çocuğun üzerine bomba yağıyor. Ekmek almaya giderken bile bombalanıyor. Bu devirde, bu zamanda açlıktan, bütün dünyanın gözü önünde açlıktan ölüyor. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Fasık olan, yoldan çıkmış olan topluluğu Allah hidayet etmez. Doğru yola muvaffak etmez. Efendimizin buyurduğu şu, bizim düsturumuz olması lazım. El hubbu fillah vel buğzu fillah. Allah için seveceksin, Allah için kızacaksın, buğz edeceksin. Bu kim olursa olsun, buğz etmen gerekiyorsa kim olursa olsun buğz edeceksin. Eğer Allah'a ve Resulüne, İslam'a savaş açmışsa baban da olsa buğz edeceksin diyor. Bitti. Sevmeyeceksin. Dost edinmeyeceksin. Sevdiğin insanlar da isterse Yunan olsun. Gelmiş Müslüman mı olmuş? Bizim kardeşimizdir. Severiz onu. Kim olursa olsun. Eğer Müslümansa.